Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere yüz yirmi birinci kattan yüz yirmi üçüncü kata kadar göstereceğim.
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top.
Köşk yirmi olanlar genel olarak bu katı kolay geçebileceğine inanı-, inanıyorum. Ee, alev makinesiyle direkt girişteki zombileri öldürmeniz lazım. Ondan sonra jeneratörü açacağız. İçeriye gireceğiz. İçeride bir jeneratör daha açmamız lazım. Bunu açmak için hızlıca arka rafa gitmemiz lazım. Arka rafa gittikten sonra orada önümüzde duran birkaç zombiyi öldüreceğiz. Özellikle de şu küçük yaratıklar var. Cüceler var. Onlara cüce diyorum ben. O cüceler geliyor sırtınıza yapışmak için. O cüceleri, e, öldürmeniz gerekiyor ve aynı şekilde kuş da var. Çünkü kuş size vurdukça aşağı ittiriyor. Kuşu da öldürmeniz lazım. Kuş karga. Heh, şu cüce şu. Bunu öldürdükten sonra rahatsınız. Şu etrafı şöyle temizleyip şey yapmanız lazım. İleriye bir tane cephane kutusu kuracaksınız. Hemen arka koridora geçeceksiniz. Tabii buradaki jeneratörü açtıktan sonra.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blown me that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like
Ee, burada garanti olsun diye ben hepsini öldürdüm. Ama bazen hepsini öldürmeseniz de oluyor. Küçük cüceyi öldürmeniz kesinlikle gerekiyor. Sizi nerede görürse görsün, e, koşup geliyor çünkü. Yani bu dombik falan görür mü bilmiyorum ama ben yine de bunları bir temizledim. Kuşlara hiç dokunmadım zaten. Direkt buradan jeneratörü açacağız ve katı kolayca bitireceğiz.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Şimdi geçen sezonda bu katın çok zorları vardı. Yine aynı taktikte ilerleyeceğiz. Geçen sezonda bu şekilde yapmıştık. Şuraya yukarıya çıkacağız. Şu kuşları bir öldüreceğiz. Sonrasında raftan ilerleyerek devam edeceğiz. Tabii ben ilerleyemiyorum. <laughs> Siz umarım ilerlersiniz. Elinizde herhangi bir silah almanız lazım. Alev makinesi hariç. Buradaki zombileri dört tanesini öldürdükten sonra bir üst kata çıkacağız. İşte buradaki tek sorun, e, şu sırta yapışan cüceler. Onun için drone'unuz varsa drone'unuzu her zaman açık tutmanızı tavsiye ediyorum. Tabii benim drone'umun saldırı gücü bayağı yüksek olduğu için öldürebiliyor. Sizinki öldürebilir mi öldüremez mi bilmiyorum. Çok güçlü değiller ama. Üst katta alev makinesini kullanmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü bu kargaları öldürmemiz gerekiyor.
Kargaları bitirdikten sonra asansöre gideceğiz. Asansörün orada tekrardan zombiler karşımıza çıkıyor. Buradaki zombileri de ben hızlıca öldürmeye çalışacağım şu şekilde. Ama on tane öldürmemi istediği için, ee, böyle geriye doğru geleceğim. Herhangi bir yere çıkıp taktik falan yapmadım. Gerek yok çünkü hani taktik yaparak süremi uzatıyorum sürekli olarak. Bu şekilde daha kolay bitirebiliyorum en azından bu katlarda. Tabii ilerleyen katlarda benim de gücümün yetmediği katlar var. Ben bu videoları birazcık geç editlemek zorunda kaldım. Bayramda, tatilde falan filan. Şu andaki olduğum katlarda yani taktiksiz geçmem imkansız. Bu her zamanki gibi standart jeneratörü koruma olayı. Burada da herhangi bir taktik yapmadım ama şunu yapabilirsiniz. Ondan bahsedeyim hemen sizlere. Arkamda görünen masanın üzerine, e, bir tane cephane kutusu kurarsanız ve cephane kutusunun ucunda durursanız zombiler size vuramıyor. Ekstra olarak, e, kargalar gelip vurabiliyor. Kargaları ve cüceyi her şekilde öldürmeniz lazım. Diğer türlü onlar yapışıyor veya itiyorlar size. Drone'unuzu açık tutmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu yüksek katlardaki, e, en büyük avantajımız bizim drone. Ve drone malzemelerinizi en azından bir tane drone'unuzu yüksek parçalardan yapın arkadaşlar. Yani yüksek parçadan kastım şu anda satın alabileceğiniz en dayanıklı parçalardan yapın ki zombiler ona vurduğu zaman tekte değil de hadi ikide düşürebilirsin. Ve sağlık drone'u da çok önemli. Yanınızda her zaman sağlık drone'u bulundurun birkaç tane. Çünkü biliyorsunuz zombiler, eee, sağlığınızı çok çabuk bitiriyor. Kalkanınız veya canınız bitmemiş olabilir ama sağlığınızı çok hızlı bitiriyorlar. Şimdi bu şekilde bu katımızı da yapıyoruz.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.